Hello! Gen Z'nin 3. sezon 6. bölümüyle şu anda karşınızdayım ve Ramazan ayına özel böyle bir bölüm yapmak istedim. Bu bölümde Gen Z ekibi okulda iftar açmaya çalışacak fakat başlarına küçük de olsa bir şeyler gelebilir. Bu arada videoya geçmeden önce hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. Oruç tutanların da Allah orucunu kabul etsin. Bu bölüme en az 200 bin like atarsak çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca kanalıma hala abone olmadıysanız ve kanalımı severek takip ediyorsanız mutlaka abone olun çünkü sizler sayesinde 5 milyona doğru hızlı bir şekilde gidiyoruz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç!
Bir şey söyleyeceğim. Garip mi bilmiyorum ama nedense hala o küçük velet rüyalarıma giriyor ve bize bağırmaya başlıyor. Sonra da saldırıyor.
Berkcan abartmasan mı? Yani annem ve Muzaffer teyze bizi kurtardı işte. Ayrıca zaten Efekan'ı bir daha nerede göreceksin ki? O bizim anaokulu katında kalmıyor muydu? İlla denk geliriz bence.
Allah korusun ya.
Abi onu bana bıraksaydınız ben yapacağımı bilirdim de. Neyse.
Ya boş verin onu bunu bırakın da Ramazan başlıyor, oruç tutacak mısınız?
Ben asla aksatmam.
Ben de genelde tutuyorum yani. Bazen açlığıma yeniliyorum ama tutuyorum.
Sınav olmadığı takdirde ben de tutuyorum. Yani neredeyse her zaman diyebilirim. Bu sene de sınavların hiçbirine denk gelmediği için bir ay boyunca tutacağım. Abi ne öyle bakıyorsunuz? Tutuyorum ben de.
Yani sanırım benim de söylememe gerek yok. Ben de Mine gibi asla aksatmam.
Arkadaşlar bir fikrim var. Sanırım bu pazartesi orucun ilk günü. Yani iftarı okulda açsak çok güzel olmaz mıydı?
Of, mükemmel bir Ramazan sofrası hazırlarız ve sonra birlikte orucumuzu açarız.
O zaman Fitnat Hoca'yı sohbete alıp sormaya ne dersiniz?
Rahatsız olmasın şimdi alırsak.
Yani aslında saat geç değil. Bence sorun olmaz. Kızacağını sanmıyorum. Tamam, ben hemen alıyorum. Gençler ne oldu? Niye aradınız beni? Okul bitmedi şimdi bir de burada mı rahat bırakmayacaksınız? Fitnat Hocam kusura bakmayın sizi rahatsız ettik ama biz şey düşündük de. Arkadaşlar söyler misiniz? Ben biraz çekiniyorum.
Tamam ben söylüyorum o zaman hocam. Aslında sizi güzel bir şey için rahatsız ettik, kusura bakmayın. Pazartesi günü ilk orucumuzu açacağız ya. Eğer siz de izin verirseniz bunu hep birlikte yapmak istiyoruz.
Demek öyle. Peki madem dersleri aksatmak yok ona göre onu baştan söyleyeyim size. Herkes bir çeşit yemek getirsin, okulda kalır açarız iftarımızı. Ama ondan önce tabii ki müdürle konuşmam lazım. Bir de ailelerinizden izin belgesi almam lazım. Onları zaten hallederiz. Madem güzel bir şey için aradınız tamamdır. Hadi görüşürüz. Bu süper oldu.
Oley be! Görüşürüz.
İşte bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın.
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 Günaydın. Günaydın. Günah.
Günaydın gençler. Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Ne getirdiniz bakalım? Ben kendi ellerimle muhteşem bir lahmacun yaptım ve tabii ki de içli köfte.
Hocam yalnız aldığınız yerin ismi yazıyor. <laughs>
Konuşma kız sen, akraba mağduru.
Bir şey demedim.
Bir eksiklik var ama salata yapmaktan çantamı unutmuşum. Avokadolu olduğunu söylemiş miydim? Yani bu hayatımda yaptığım en zahmetli şey oldu.
Sudenaz, Ramazan ayındayız, farkında mısın bilmiyorum ama yani hepimiz oruçluyuz. Tabii sen de öyleysen. Ayrıca o yaptığın salata hiç kimseyi kesmez. Küçücük bir şey.
Her neyse, diğerlerine getirdi.
Ben muhteşem bir pirinç pilavı yaptım. Üstelik tane tane oldu. Yani evde o kadar ev işi yapınca artık pirinç pilavı bile yapabilecek düzeye geliyorsunuz.
Oha, süper görünüyor ya. Ben de Ramazan'ın olmazsa olmazı olan baklava getirdim. Kendim yapmadım, baştan söyleyeyim, bir yerden aldım ama o kadar da becerikli değilim sonuçta.
Size gerçekten inanamıyorum. Hepiniz aşırı ağır şeyler getirmişsiniz. Ben de tabii ki tam yağsız diyet salata getirdim. Avokadolu olduğunu söylemiş miydim?
Ben de Ramazan ayına özel mercimek çorbası yaptım.
Hocam benim de annem mükemmel köfteli bir yemek yaptı. Ama orucumu bozmamak için şu an kendimi zor tutuyorum. Biri bunu benden alabilir mi?
Bu noktada önemli olan nefsimize hakim olabilmek. Ama bence de sen bir arkadaşına ver onu, sonra orucun bozulsun istemeyiz.
Ben de kanlı makarna getirdim.
O nasıl makarna ya?
Iy.
Abartmayın, alt tarafı salçalı makarna.
<laughs> Çok komikmiş.
Ben de içecekleri getirdim. Benim için oldukça zahmetli oldu.
Peki madem biri şu yemekleri toplasın hadi. Berra sen gel kızım. Al şunları mutfağa götür, tamam mı? Akşama kadar zaten tazelikleri bozulmasın.
Niye hiçbir hoca adımı düzgün söylemiyor? Tamamdır hocam, ben hemen yerleştiriyorum. Hadi herkes versin. Buzdolabına gidecek bu yemekler. Canım çorbam.
Al bakalım.
Al bakalım Berra. Ona iyi bak. Elveda. Sizi yerleştirelim bakalım.
Abi açlık başıma vurdu resmen.
Sonunda bitti okul.
Evet gençler, ders bittiğine göre ben odama gidiyorum. Sizlerle saat 6:30 gibi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz hocam.
O kadar saat ne yapacağız abi? Ben şu an acıkmaya başladım.
Bence film izlemeliyiz.
Aa, mantıklı. Hadi kuralım.
Açıyorum.
Tamam, açıyorum.
Ne izlesek ki?
Kimin umurunda ya? Yeter ki bir şey açın. Açlığımı unutmak istiyorum.
Ev yemeği mi istiyorsunuz? Doğru adrestesiniz.
Reklam girdi, geç.
Kapa şunu, ne yapıyorsun?
Heh, tamam.
En güzel et nasıl yapılır?
Bu reklamlar bizle dalga mı geçiyor?
Doğrutarifler.com'a hoş geldiniz.
Gerçekten bize komplo kuruluyor. Farkında mısınız? Oruç tutuyoruz ve bunlar mı çıkıyor? Tamam, başlatıyorum. Evet, bu sefer başladı.
Tatlının yeni adresi Meteka'da.
Yeter!
Evet, yemekleri getirdim. Heh, mükemmel. Tabak koyma görevi de bana kaldı.
Berra hadi ya, çok acıktım, hızlı ol.
Abi sus ya.
Tamam ya, ne kızıyorsun?
Çatalları da sen diz.
Tamam, diziyorum.
Evet gençler, iftara da yarım saat kaldı. Birazcık geç getirseydiniz de şu yemekleri soğumazdı.
Merak etmeyin hocam, bu kaplar ısıyı doğru dürüst geçirmiyor. Oldukça iyiler. Arkadaşlar çok az kaldı.
Çok acıktım.
Canım hani sen salatayla idare edecektin? Ne oldu?
Zaten orucumu o şekilde açacağım. Başka bir şey yiyeceğimi nereden çıkardın?
Tabii gerçekten tutuyorsan. Arkadaşlar ve sevgili öğretmenim, gerçekten bu mübarek ayın ilk iftarını sizlerle birlikte yapmak benim için oldukça keyifli olacak. Hepinizi ayrı ayrı gerçekten çok seviyorum.
Uf, ben de yemekleri çok seviyorum.
Sağ ol kanka ya. Her neyse, kaç dakika kaldı?
Sadece 25 dakika. Madem zaman geçmiyor, o zaman size Ramazan ayı özelinde bir konuşma yapmak isterim.
Ne oluyor abi, ne oluyor? Ne yaşanıyor şu an?
Arkadaşlar, ışıklar gitti.
Anne, koru beni.
Yalnız kanka, şu an burada annen yok.
Berkcan sarılma bana, çekil ya.
Ben dokunmuyorum ki.
Arkadaşlar sakin olun. Neyse ki yanımda her zaman gaz lambası taşırım. Neden diye sormayın, senaryo gereği.
Bir bu eksikti. Ama karanlık ruhumu aydınlatıyor. Böyle kalabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Bu sofrada şu an bir eksiklik.
Tamam, sorun yok, geldi.
Lan!
What the fuck?
Yemekler gitti. Bizi terk etti.
Ama bu nasıl olur? Anlaşılan o ki biri yemeklerimizi yemiş ve bu muhtemelen içimizden biri. Bu işi de tabii ki dedektif Berra olarak ben çözeceğim. Bunu nereden çıkardığımı sormayın. Senaryo gereği. Herkes masanın etrafından kalksın hadi. Evet arkadaşlar, Burası artık girilmez bölge.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Aramızdaki haini bulmalıyız.
Arkadaşlar ya da hemen yeni yemekler sipariş ederek orucumuzu rahatlıkla açabiliriz. Bu nasıl fikir? Onu da yapacağız ama yine elektrikler kesilip yemeklerin yenmeyeceği ne malum?
Ne bakıyorsun Berra?
Hiç canım. Daha önceden oruç tutmadığın aklıma geldi. Ayrıca bugün de hiç dayanabilecek gibi durmuyordun.
Ben oruç tuttum diyorum, siz anlamıyor musunuz? Tutmasam zaten söylerim.
Tamam. Bu durumu ancak en kısa yoldan bir şekilde halledebiliriz. Şalın üstüne pek olmuyor ama idare edeceksiniz gençler.
Hocam üstünüzdeki mezuniyet kıyafeti mi?
Siz onu hakim olarak hayal edin. Bize hemen suç mahallini gösterecek görseli getirin.
Merak etmeyin arkadaşlar, bu gizemi çözeceğiz. Gördüğünüz gibi hocam, buranın sınıf olduğunu varsayarsak, elektrikler hemen gitmeden önce oturma düzenimiz gördüğünüz gibi tam olarak bu şekildeydi. Zaten bunu inkar edemez kimse. Fakat ne tesadüf ki bu tabakların merkezini aldığımızda tabakların merkezi Sudenaz'a bir tık daha yakın kalıyordu. Ve bu da onu bence yeterince şüpheli bir konuma sokuyor.
Abi gerçekten ne alaka? Ben mi dizdim tabakları? Ben mi koydum yemekleri? Fitnat öğretmenin söylemesiyle Mine koydu. Belki de bütün bunlar suçu bana atmak için kurulan bir plandır.
Sessizlik. Ben buranın moderatörüyüm. Sudenaz'ın gerekçesi reddedilmiştir. Onu şüphelilere ekleyebilirsiniz.
Peki Mine?
Yemekleri ben koymuş olabilirim tabii ki ama ben asla böyle bir şey yapmam. Ben her zaman orucumu tutan biriyim. Ayrıca böyle bir şey sadece kendimi kandırmak olur. Emin olun Allah her şeyi görüyor. İkinci şüphelimiz de Mine.
Berra, sana gerçekten inanamıyorum.
Üzgünüm Mineciğim ama sonuçta ben görevli olarak görevimi yerine getirmek zorundayım.
Ne olarak Berra?
Dedektif olarak canım. Ayrıca sen bu kadar sessiz sakinsin de önündeki o sözde kanlı makarna neden bitmedi?
Çünkü ben yemedim.
Veya her şeyi yiyip onu bırakarak şüpheleri üzerinden atmaya çalıştın. Sonuçta senin burada yediğin tek şey oydu. Ve eğer onu yemezsen kimse senden şüphelenmeyecekti. Öyle değil mi Ela?
Bu çok yanlış bir tespit.
Üçüncü şüphelimiz belli oldu. Ela, o kadar karanlık bir ruha sahipsin ki seni silüet olarak yansıttık. Çizimin yoktu. Ayrıca şimdi bir de seyircilerimize soruyorum. Sizce yemekleri kim yedi? Yorumlara yazın.
Onaylanmıştır. Ela'yı da yazınız.
Bu gidişle herkesi yazacaksın galiba.
Herkes demişken sabahtan beri açım deyip duran sen değil misin Berkcan?
Açım çünkü oruç tutuyoruz. Nasıl tok olabilirim?
Kendini böyle mi aklayacaksın Berkcan? Sabahki hallerini hepimiz çok iyi gördük. Yemekleri götürün yoksa yiyeceğim dedin. Eminim bu suç da sana ait.
Üzgünüm kardeşim, bu sefer seni savunamayacağım. Bence Berkcan da suçlu olabilir. Çünkü daha önceki videolarda sürekli benim yemeklerimi yiyen kişi de sendin.
Ya vallahi yemedim. Orucumu bozmadım ben, yemin ederim.
Karar verilmiştir. Şüpheliler listesine Berkcan da eklensin.
Tamam, madem öyle şimdiye kadar tam 4 tane şüphelimiz var.
İşte şimdi şüpheli 5 oldu. Hatta bence suçlu sensin Berra.
Abi ne alaka?
Arkadaşlar şuna bakın. Elinin üstüne yemek bulaşmış.
Ne? Ne?
Yok artık. Dedektif ayağını hepimizi suçladın ama sendin öyle mi?
Arkadaşlar saçmalamayın, ben değilim.
Lan yine mi?
Yine mi? Şaka mı bu?
Hayda, acaba bu kez ne olacak? Niye sürekli aynı şey oluyor? Hadi ama sıkıldım artık, gelsin şu elektrik.
Ben karanlığı seviyorum. Böyle kalabilir.
Karanlık korkum var diyorum, anlamıyor musunuz?
Ne? Masaya bakın.
Arkadaşlar gitmiş Fitnat öğretmen.
Nasıl yani? En başından beri o muydu?
Tabii ya, hatırlıyor musunuz? Geçen sene de aynısını yapmıştı. Bu tuzağa nasıl düştük biz? Dedektiflik becerilerimi geliştirmeliyim. Velma'yı örnek alacağım.
Peki nereye gitmiş olabilir? Şimdi ne yapacağız?
Yemek sipariş etmeye ve orucumuzu açmaya ne dersiniz? Arkadaşlar şuraya bakın. Fitnat Hoca'nın yaptığından her ne kadar emin olsak da bence kamera kayıtlarını kontrol etmemiz şart. Hadi gelin Fitnat Hoca'nın odasına. Tamam hadi gidelim. Gittiler. Bartu, iş bize kaldı.
Biz ne yapacağız Ela?
Size lahmacun söyleyeceğim. Benim yemeğim zaten var. Bunlara kalırsa olmaz bu iş. Arkadaşlar gelin. Ah. Anahtar da üstünde, ne tesadüf. Sessiz olun.
Berkcan sen burada bekle, gözcülük yap, tamam mı?
Yine dışarıda kaldım, tamam ya.
Hadi ama Berra, meraktan çatlayacağım.
Sakin olun, giriyorum.
Ne?
Ne? Efekan mı?
Yok artık, daha neler. Bu küçük velet geçen seferki gibi bizi yine oyuna getirdi.
Aa, elime de yemeği o bulaştırmış. Doğru sınıfa. Gelin. Tekrardan yemek söyledim. Yemeklerimiz geldi.
Bir dakika Ela. Seni küçük velet. Demek buradaydın.
Küçük sinsi velet konuş.
Mine abla, yemek ister misin? Her şeyi anladım da bu saatte burada ne işin var? Annen seni çok merak etmiştir. Annem zaten bana izin verdi. Mine abla okulda arkadaşlarıyla iftar yapacakmış dedi. Annem de git dedi. Hem de belki ilk orucumu tutarım dedim ama dayanamadım.
Bu yaşta bu zeka fazla değil mi? Bu çocuğun 6 yaşına gireceğinden emin miyiz?
Oo gençler, ne yaptınız?
Aa, Fitnat Hocam merhaba. Biz de sizi bekliyorduk. Asla sizden şüphelenmedik bu arada.
Ezan da okunuyor şimdi. Hadi yine iyisiniz. Yemekler yerinde, hayret.
Efekan, seninle görüşeceğiz. Ama şimdi iftarımı açmam lazım.
Evet gençler, okundu. Hadi bakalım, Allah kabul etsin.
Amin.
Amin.
Allah kabul etsin. Gerçekten bugünün üstüne bu su çok iyi gelecek.
Kimin umurunda? Bunu görmediniz.
Yemekten sıkıldım. Ben de yiyebilir miyim Mine abla?
Hala açsan tabii ki yiyebilirsin. Ama bir dakika, benim bir fikrim var. Madem bugün bizi bu kadar strese soktun, gerçekten oruç tutmak ister misin?
Evet, tutarım ki zaten ben. O zaman bu videoya 200 bin beğeni gelirse Efekan'ın oruç tutma videosu gelecek. Ayrıca kanala abone olursanız da çok sevinirim. Bu videoyu izleyip oruç tutan herkesin Allah orucunu kabul etsin.
Ve herkese hayırlı Ramazanlar.
Sevdiklerinizle çok mutlu.
Bir de huzurlu.
Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.